Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yanımda Kayro var ve Nok var. Abi nasılsınız?
İyi abi.
İyiyiz abi. Sen nasılsın?
Abi ortaya yapıyorum her zamanki gibi. Bu arada Nok takımımıza hoş geldin birader.
Abi ne iş senin skin ne böyle?
Eyvallah hoş.
Abi senin skin niye böyle? Ne iş abi?
Benim mi?
Ne iş abi?
Ne oldu?
Abi görmüyor musun?
Ne var? Hayda.
Hayda abi ne iş o? Yakıştı mı şimdi ya?
Vallahi olmadı.
Olmadı abi. Videoyu kapatıyorum. Ben böyle bir ortamda daha video çekemem. Görüşürüz hadi. Lan abi o neydi ya?
Ya abi Nok düz yolda mı düştün cidden az önce, ben mi öyle gördüm?
Hadi gel gel bekliyorum şeye. Heh.
Adam geldi. Help me. Help me.
Help me. Me. Help me.
Full skinime dalga geçtiğin için intihar ettim. Hayır hayır.
Hayır ya. Abi geldim.
Vaa!
Abi bu ne lan?
Altı tane, altı tane,
Exercitus.
altı tane zümrüt getirdim.
Savunma önemli abi.
Ne yapıyorsanız yapın.
Yatağımızı kapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Abi adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Harbi mi?
Öldürdüm ama o da beni öldürdü, aşağı düşürdü.
Altı tane zümrüt getirdim.
Birileri geliyor.
Ne alabiliyorum?
Isınmam lazım, ısınmam lazım.
Kanka bir tane daha obsidyen, bir tane, iki tane daha zümrüt getireceğim. Obsidyen çekek. Bakalım olur.
Obsiden mi yapalım?
Ay, obsidyen çekmemiz lazım ama birisi...
Adam geldi, adam geldi. Kırıyor, kırıyor, kırıyor. Abi kırdı, kırdı.
Oğlum end taşı var biraz.
Kıramadı, kıramadı.
End taşı var oğlum, bir tık sakin olun. Şurayı bir kaplayın.
Şurada sandıkta 4 en taşı kalmıştı.
Ay birisi benimle ortaya gelsin.
Onları ben şey yapayım.
Aytro kapla sen bir biraz.
Aytro ya da Nok. Aytro da yok. Nok ne diyorum? Gelin biriniz ortaya, ben de iki tane zümrüte obsidyen çekeceğiz. Ekimiz kırılmaz.
Geliyorum.
Ay, ekimiz diyorum,
Geliyorum.
Egimiz
bedimiz.
Bedwars oynuyoruz arkadaşlar bugün.
Bir ara harbiden Egg Wars gelsin mi abi?
Oyuncu bulsa aslında çok güzel olur.
Ya az oyuncu var. Belki farklı bir şeyler yaparız.
Benim internet mi gitti?
5 tane
Abi Noka ne oldu?
Benim de internet gitti.
Ha, senin gitmiş zaten.
Ha geldi. Geldi geldi.
<laughs> Senin gitmiş zaten. Ben 5 tane zümrüt aldım götürüyorum aga.
Abi düşürdüm, düşürdüm. Çok güzel ama içinden hiçbir şey çıkmadı. İsmet Candemir. İsmet Candemir değil de düştü.
Nok biraz ben de alsaydım be birader.
Aga ben maviyi kırdım lan yanlışlıkla.
Çıkamıyorum buradan.
Yanlışlıkla maviyi kırdım.
Tamam Nok, Nok gel kanka sen.
Bak çıktım.
Ay Nok diyorum. Aytro sen beni kapla. Sarı geliyor bu arada.
Kanka elim kaydı, maviyi kırdım.
Elin kaydı.
Eledim.
Neyse Aytro senin video kayıtlarına göreriz. Kanka gitti bu arada. Sarı gitti siz. Ekip.
Aşağı düştüm.
Bedi obsidyenle kaplayın.
Şey kaplayın, sarı zaten şeye gitti.
Bedi obsidyenle kaplayın.
Ben maviyi kırdım ya, gördüm. Sarı mavileri elemeye geliyordu.
Aytro Aytro sen git Aytro. Aytro sen git direkt full set, ay full obsidyen çek. Rahatlayalım biraz.
Full obsidian mi çekeyim ben?
Ben de obsidyen çek kanka. Full obsidyen çek. Rahatlayalım. Bir tane daha zümrüt getiriyorum. Yani ne yapacağız bilmiyorum ama. Öyle işte.
Abi tahtamı... Sarı bize geliyor abi, ben bu obsidyenlerle ölemem. Sarı geldi. Şunları bir yok edelim, sonra kaplayayım obsidyeni. Aldım, obsidyenleri duruyor. Abi Nok neredesin?
Buradayım.
Abi sarı geldi.
Tamam, sarıyı öldürdüm. Aytro sen kanka obsidiyeni kapla Aytro.
Ben hemen kaplıyorum obsijeni.
Obsidiyeni obsidiyen.
Obsijen.
Yok.
Ben de Galatasaray gibi olmuş ha. Sarı kırmızı.
Evet abi, benim bu hoşuma gitmedi. Ben Beşiktaşlıyım.
Nasıl gitmedi lan?
Gitmedi aga.
Boşuna gitmeyene gittirtiriz.
Benim çok demirim var. Ne yapabilirim? Bol bol demirim var.
Şey ne kadar var?
Bayağı. 64.
Ateş topu alabilirsin.
Tamam.
Ya da şey al direkt.
Golem falan da olabilir.
Aynen öyle ben bak. Lafı ağzımdan
Aynen abi.
Golem.
çaldım. Bak yine geldi o sarı. Bak sarı, ben senin kusura bakma da eline veriyorum her zaman. Hala daha da geliyorsun. Ben sarıya gitsem mi acaba ya?
Golem. Ben golem göremiyorum.
Golem.
Goril.
<laughs> Goril.
Goril.
Şeyde bak. Markete tıkla.
Demir var mı?
Anladım. Sarı geliyor.
Biraz oyalı onları. Nok oyalı onları Nok.
Oyalıyor.
Abi siz oyalayın, ben elmas getiriyorum 13 tane.
Bir tanesi düştü. Bir tanesini düşürdüm. Ya ben şu...
Bu arada bence sarıları kırmalıyız. Yüksek tecrübeme dayanarak söylüyorum ki onlar az kişi kaldığında bizi ağlatacak.
Hayır düştüm hayır. Kan dikkatli ol, dikkatli olun, dikkatli olun.
Beyze gelmiş, Beyze gelmiş.
Değil base'de.
Arkaya gitti. Sen arkadan kovala abi Nok. Ben de diğer taraftan gelemiyorum.
Nerede o şu an? Nereye kayboldu abi?
Beyz'in arkasında.
Ha, yakalıyorum şimdi.
Yakaladım ben, yakaladım.
Ha, tamam.
Dur ya 8 tane.
Elime dey.
Benim de söylediğim taktiği yapalım mı? Böyle oda yapalım, içine Iron Golem dolduralım. Kanka yapsana sen.
Oda mı yapayım?
Aytro yapsana oğlum. Harbiden yapsana.
Yapayım. Oda yapayım için Iron Golem kaplayayım değil mi?
Lan!
Evet.
Ateş topu attılar.
Bir de şey. Oo, oo. Lan geldi.
Geldi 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 geldi.
Geldi.
Elmas kılıç almış.
Abi rekt yedim.
Elmas kılıç almış. İndirdim aşağı. Elmas kılıç almış. İki tane de tam
Nerede?
Öldü öldü abi.
indirdim.
Ha, tamam.
Elime dey.
Ya ben gidiyorum ya. Bu sarılar şey çekmiş olabilir mi ya?
Obsiden bence net çekmiştir.
Obsidyen çekmiştir harbiden. Dur bakalım, ben bir gittim TNT ile. Görmedi. Çekmemiş, çekmemiş, çekmemiş.
Abi bede
Gelin, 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 gelin. Çekmemiş.
Ne oldu?
Beni öldürdüler ama çekmemişler. Şey var, tahta var, tahta var.
geliyorum.
Tahta var. Görmedi beni Rekt.
Kırdın mı? Abi kırmışsın, helal olsun.
Kırdım, kırdım, kırdım.
Helal be.
Helal olsun.
Helal.
İkisini de öldürdüm. Bir tanesi kaldı.
Ay. Sana helal olsun.
Güzel.
Yeşili maçın başından beri görmedim. Ne yapıyorlar bilmiyorum.
Ya yeşili bir kez orta. Abi yeşil bu arada sarının oraya doğru yol yapıyor. 3 kişi <laughs> sarıya yol yapıyorlar. Ben gidiyorum abi.
Sarı gitti ki oğlum ya. Sarı bitti yani.
Sarıda bir tane kaldı. Elmas zırhlıyı öldürdüm. Bir de demir zırhlıyı öldürdüm. Bir tane de zümrüt çıktı adamlardan.
Ölür ya o geri kalan yani ne yapacak? Allah!
Lan!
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 Oğlum ne yaptınız lan?
Abi tuzak
Nereden
Abi lan.
almadık.
kırıldı?
Tuzak almadık.
Lan sarı buradaymış. Sarı buradaymış.
Abi tam da ölür ya dedik ya.
Ya abi neden hiç bakmıyorsunuz ya?
Oha!
Abi ya.
Ne ara geldi ya?
Eyvah eyvah.
Geldi mi ya, sen misin?
Kanka ben zümrüt alabilir miyim?
Abi
Zümrüt alabilir miyim?
attım sandıkta.
Hiç gittiniz mi siz ya?
Bu arada adamların isimlerinden sakat oldukları anlaşılıyor. Şey bu. Hatırlıyor musun hani abi kayıt dışı bir maç oynamıştık, böyle şey havada falandılar. Bunlar öyle olabilir.
Havada sarılar var.
İsimlere bak, Hacker You Lost, KHMR falan yani.
<laughs>
Başından beri de görmedik.
O adamlar base yapmış kendilerine. Kale male yapıyorlar şu an bana böyle havaya doğru şey yapıyorlar. 16 tane zümrüt getiriyorum beyler.
Oho!
Ne oldu?
Adamlar deri set bu arada. Biri demir set, diğerleri deri set. Bana şu anda şey twerk atıyor. Abi bu ne?
<laughs> Ne? Abi ne diyorsun?
Abi rezillik bu arada.
16 tane zümrütü 16 tane zümrütü koyuyorum.
Onları almamız imkansız abi.
16 tane zümrütü koyuyorum. Hepiniz elmas set çekin abi.
Abi bence şey burayı keseriz, çok uzun olur yoksa. Yatakların kırılmasını bekleyelim otomatik, yoksa ölürüz yani, ölümüne gideriz.
Gideceğiz ha kardeş ölümüne.
Ama çok uzun şey, çok sıkıntı olacak.
15 tane altın var. Ne alayım?
Görünmezlik zıplama alalım mı hepimiz?
Hepimiz görünmezlik zıplama alalım. Bir yeşilin işini bitirelim abi bence. Ne diyorsunuz?
Ama bence aldın.
Sarı, maviden geliyor.
Abi internet bağlantım benim ikide bir sorunlu oluyor ya.
Gel abi Nok, gel abi.
İnternet. Heh tamam.
Gel abi çabuk gidelim artık. Abi gel abi, abi gel abi.
Beni gördü mü ki?
Abi ne yapıyorsun abi?
Bir şey söyleyeyim, beni gördü galiba.
Tam bir şey olmaz ya.
Demir şeyi var. Abi ben gitsem mi? Kırsam mı yavaş yavaş?
Gitme gitme, hayır hayır abi gitme, gel hadi abi Nok. Abi ne oluyor? Ne alıyorsun?
Ortaya da yeşil var. Ortada
Elmas kazma aldım dur.
Haydi çabuk gel.
Ortada iki tane yeşil var. Abi
Ne olur ne olmaz makas alalım abi. Ne olur.
ben gidiyorum beyler, ben gidiyorum.
Abi bekle bekle, geliyor Nok geliyor. Sen acele etme. Abi hadi ya.
Abi adamlar bir kişi sadece şu an. Fark
Tamam
Abi Nok çabuk gel.
etmeyeceksin.
Nok çabuk gel.
hadi geliyorum. Geliyorum. Arkandayım.
Şey sütü içmeyi unutma.
İstem yok mu ya?
Base'e girmeden önce sütü içmeyi unutmayın.
Tamam. Onun sütün süresi mi var?
Bir saniye boyunca aktif etmiyor.
Tamam.
Abi sen gittin mi?
Beni gördü bu arada yeşil. Eyvah.
Arkandayım.
Ya beyler hadi gelin artık. Yeşil beni gördü.
Sen ortada mısın?
Hayır, ben orada mavilerin ve yeşillerin elmas üreticilerindeyim şu an. Oradan yol var.
Geliyor musun? Nok geliyor mu?
Geliyorum.
Siz soldan gidin. Solda da sonuçta
Biz ortadan gidelim mi? Orta yolları var galiba.
ortaya yolları yok. Kır yani var da yani. Bence direkt siz şeyden gidin. Aga beni adamlar gördü, gelecekler. Eyvah geliyorlar.
Beni de gördüler. Beni de gördüler.
Gel abi şuraya gir.
Ben
Gel abi. Oklama oklama, gel gel. Nok gel şey. Gel buraya gir. Şuraya gel. Duvarın arkasına gel. Görünmezlik zıplamayı, sütü iç, gidelim.
Hadi gel, hadi hadi hadi.
Şimdi.
Abi hadi gidelim artık.
İçtim ben, hadi gidiyoruz. İçtim ben, içtim, gidiyoruz. İç hepsini.
Ben de içiyorum şimdi.
Gidiyoruz.
İçtim. Gel, geliyorum arkamdan. Adam gördü beni. Vuruyor bana.
Abi geliyor musun?
Ben şu an gidiyorum.
Oğlum adamın dibinden geçince adam beni görüyor mu?
Ben saldırıyorum adamlara.
Yok, adam partikülünü görmüş olabilir.
Ha. Allah öldürdüler beni.
Kırdım ben.
Helal.
Aga adamlar beni çok pis gördü.
Hayır, Kayra çok sıkıntıda.
Hadi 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 hadi.
Kırdım ben, kırdım.
Abi hadi artık vur adamlara.
Çok sıkıntıda yok. Hadi be.
Tam 5 yanı var, 5 yanı var, 5 yanı var.
Hadi be.
Yes.
Hadi be. Allah aldık mı?
Oğlum çok iyi oynadık ha.
Oha.
12 öldürme 1 kırma Kayro. Hepsini biz kırmışız adamların. Ayetr 10 öldürme 2 kırma. Helal olsun lan.
İyi kazandık. Şey değil mi, böyle yerden böyle şey yün parçaları geçiyor böyle önünden, böyle yerden.
İyi kazandık ama.
Yün parçaları çıkıyor yerden.
<chuckles> Ben bir ara bir tane videoda olmuştu, hatırlıyor musun Aytro?
Evet evet. Öyle görmüştüm.
Gördüğüm gibi oldu. Ondan sonra <chuckles> alarm çalışmıştı, hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Aynen.
Allah yanlış.
Of, bu haritayı hatırlıyorum lan. Şey, eskiden bayağı bir ortaokulda falan arkadaşlarla oynuyorduk bu haritada, hatırlıyorum. Şey yapalım mı? Bedin içine saklanıp golem.
Ya golem yap. Kanka bu arada Aytro sen yapsana kanka onu ya. Sen bizim taktiği biliyor musun bu arada taş? Ben de kim geliyor lan? Lan oğlum yol
Ben.
Nok geliyor.
yapalım.
Tamam. Nok sen gelme. Abi fight'a bak.
Gelme.
Fight'a bak. Ve 6-7 kişi şu an fight akıyor şu an.
Ben bizim yolun oraya şey attım. Taş kılıç açtım bizim yolun sona.
Aga ben bizim taktiği ben yapıyorum.
Oğlum ben yolu bulamadım ki. Bloğum yok zaten.
Bizim taktiği ben yapıyorum. Ay dur, soldan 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 geliyor. Soldan sarı geldi. Senin oradan soldan sarı geldi. Dikkatli ol abi.
Evet tamam.
Elmas'a yol yapsanıza, ben bir bizim taktiği uyguluyorum.
Evet, elmasa yol yapalım. O kadar pingim ne yapıyor lan bu?
Oğlum benim çok pingim var. Şu an ne oluyor bilmiyorum. İnternet bağlantım sorunlu. O hareket edemiyor.
Abi 2v1 atıyorum.
Kaan gel sen gel gel.
Şey sarıyı kırıyordum ya. Az kaldı.
Geldi.
Adam geliyor mu diye baksana.
Ben ortadayım ya, herhalde görürüm ama görmeyebilirim şimdi ya. Kırmızı geliyor galiba kral. Oğlan nokmuş bu. Adam sandım, saldırmaya başladım. Kırmızıyı attım aşağı. Abi 4 zümrüt getirdim, obsidyen kaplıyorum ben.
Tamam kapla.
Abi Nok iyi misin?
<laughs>
Şey savaş sesleri geliyor da.
Abo abo kırmızılar geliyor, kırmızılar geliyor. Tam sen kapla, tam gelmiyor. Vazgeçtiler sanırım. Hızlıca kapla aga sen.
Şu etrafında bir kat endstone kaplayalım, görmesinler de.
Kanka ama neyse.
Bir kat ya, bir kat görmesinler.
Iron golemler o şey ne bileyim yeşil falan yaptı ya az önce. Onun gibi kaybolmasın Iron golemler.
Evet, onlar bloğun içine girmiş. Adamlar önden gelirse bu arada Iron Golemler hiçbir etki etmeyebilir.
Aa gelmiş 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 gelmiş.
Base'de mi hala? Evet, tepede tepede.
Tepede savaş oluyor.
Abi bir canı kaldı ya. Yarım kalp falan oluyor galiba da. Ya da bir kalp mi?
Oha. Dur ya.
Tepede kırarsa ben içerideyim.
Nasıl kıracak oğlum? Şey var. Yani kırabilir de obsidyen var.
Yünü işte yünü yünü.
Şöyle bir şey mi yapsak bir de?
Şöyle bir şey yapalım. Ah,
İyi mi abi böyle?
Şöyle bir atlayalım. Oh.
şöyle atlayalım.
İyi mi abi böyle abi?
Aba çok iyi öyle aba.
Aba.
Aba harika oldu.
Kırmızı balık yezi. Oha. Lan ben burada kaldım.
Zümrüt ihtiyaç var mı?
Tabii ki de oğlum. Zümrüt her zaman lazım.
Tamam. Biraz toplayayım abi.
Oha bu bir şey var.
Adam.
Oha wow wow.
<laughs> Bedin üstüne de Iron Golem koysam mı acaba?
<laughs> Yok yok, hepsini içine koyalım. Merhaba arkadaşlar, bugün Egg Wars oynuyoruz. Yanımda Sarp var. Abi nasılsın? Abi sen nasılsın?
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Bu sefer nasıl bir...
Şurayı koyalım. Kırsak mı acaba ya?
Bunu koyalım mı videoya?
Koyalım.
Şey altı zümrüt oldu. Abi Noka saldırıyorlar.
Not iyi misin?
Şey istersen sen sen şey al istersen.
Ben saldırdım oğlum. Ama internetim kötü bayağı. İnternetim bayağı bayağı.
Sandığa altı zümrüt koydum. Elmas set çek istersen bir sen. Güvenceye al kendini.
Oğlum ben normalde iyi fight atıyorum da internetim bayağı kötü.
Anlıyoruz oğlum, şey var zaten. Kaç çizgi çekiyor? Şu anda iyi çekiyor da az önce baktığımda 3 çizgi 2 çizgi falandı.
Evet, genelde 3 çizgiyi çekiyor.
Benim çok düşüyor. Bak bir yüksek oluyor bazen ama yavaş.
Ama abi ben biliyorum yani senin odanda internet çekmiyor yani. Yok gerçi senin odanda çekiyor mu bilmem de abinin odasında çekmiyordu.
Yo yani
Ha, o kadar çekmiyordu yani. Mesela benim de odamda çekmiyor.
çekiyor evet ama çok iyi değil. Bak internet bağlantısı sonun hareketleriniz donduruldu diyor şu an. Ortada kaldım.
Mesela benim de odamda internet çekmiyor. İnternet şey kullanıyorum. Arttırıcı mı ne öyle bir şey var, onu kullanıyorum.
Öldüm. Ortada kaldım öyle dondum.
Abi ben bir tane Iron Golem koydum. Kral bekliyor orada. İçeriye de koyalım da dur.
Kral ya.
Abi görevini bekliyor kral.
Kapı kulu. Abi ben deli gibi zümrüt getirdim. Bak sandığa koydum dikkat ederseniz de.
Bunun içini doldursak mantıklı değil mi? Zaman kazanırız.
Neyin?
Ama neyle dolduracağız ki? Obsidiyeni falan mı?
Neyin neyin?
Bu şey bedin işte.
Niye oğlum? Oraya golem koymak için boş bırakmadık mı orayı?
Golem koymak için mi?
Aynen.
Tamam.
Abi ben 4 zümrüt daha bıraktım sandığa. Alabilirsiniz. Dilediğiniz gibi kullanın. Zırh falan çekin.
Elmas getirsenize elmas.
Abi aynı adamla 50 kere savaştım yani yeter git.
Oğlum bu golem niye?
Kaybol. Git. Kırmızılar bu arada obsiden falan çekmeye çalışıyor.
Ya golem yine kaçtı kanka. Bu ne ya?
<laughs> Golem firar.
Diamond ne işe yarıyor lan? Ben bayağı bir diamond buldum.
Diamond şey al onları getir ölmeden. Şey onlar. Zırha büyü falan basıyoruz. Kılıca keskinlik falan basıyoruz.
Hemen yandan buldum. 8 tane. Getirdim.
Abi 18 tane zümrütümüz var. Hepimiz diamond set çekebiliriz.
Güzel, çekelim mi?
Ben çekelim.
Deri setten kurtulalım artık. Ben çektim bir tane.
Ben de çektim.
Bence de.
Koyuyorum.
Çekince zaten ölünce de gitmiyor.
Aynen. Şey lazım bu arada bize. Kaç?
Kesinlikle.
12 elmas yani 3 elmas lazım.
Adam geldi, adam geldi. Adam geldi sanki. Yukarıdan kırmaya çalışıyor.
Ya golem blok koymama izin vermiyor ki benim.
Biz kendi yaptığımız golemi vurabiliyor muyuz?
Hayır.
Ha.
Kaçıyor adam. Bir alarm alsanız abi ya sandıktaki elmaslarla. Harcamalar harcamalar. Peki elmas kredisine ihtiyacınız duyduğunuz.
Oğlum yeşil bir kişi kalmış. Ben kaldım burada ya.
Abi ben herkesi öldürüyorum.
Iron Golem koyun kanka. Bir tane tepeye koyun.
Bir yeşil aşağı atladı.
Bir tane. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Kırmızı balık geziyor. Bizim base'de biri yok değil mi? O sensin değil mi? Nok.
Benim de işte donuyor internet.
Kırmızı, kırmızının base'i açık. Kırmızının base'i açık. Koş Aydro koş, Aydro koş. Kırmızının base'ini açtım.
Abi koşuyorum zaten pek iyi oynamıyorlar yani. Geliyorum. Ne ki? Obsiden mi?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Koş direkt.
Kırmızı balık ne yapıyor?
Ya bir de gözünüzü seveyim.
Bak bak. Kırmızı balık ölüyor.
Tamam. <laughs>
Abi kırmızı balık öldü kırmızı balık.
Zümrütleri alsa ortaya geç.
Kırmızı balık elendi. Kırmızı balık elendi elendi.
Ortaya geç. Tamam. Ortaya geç, sen ortadaki zümrütleri alsana.
Kanka bu yeşili kırıp kıracağım artık yeter ya ben gidiyorum bu yeşili.
Ben de gidiyorum kırmaya. Yeşil bir şeyler yapıyor. Beni gördü mü?
Obsiden falan olabilir bu arada onda. O çok sessizdi maçın başından beri.
Ortaya git, ortaya git, şey yap. Aha beni görmedi.
Yeşil ortaya mı gidiyor? Yeşil ortaya gidiyor.
Beni görmedi, beni görmedi. Ama
Gördüm gördüm ortaya gidiyor bana doğru.
dur ben şuradan atlasam beni görmese.
Adam nereye gitti? Sen görüyor musun adamı?
Eyvah, görünmezlik mi lan yoksa?
Yok yok ben görüyorum. Ben oyalıyorum adamı.
Tamam, ben de gördüm. Bende de güzel bir şey yok.
Abi aşağı düştüm. Adam base'ine geri dönüyor bu arada. Yo adam ortaya gidiyor. Elinde şey var, altın elma var.
Nerede bunun? Kırdım. Ne oldu lan?
Aa kırdığın gibi aşağı düştü.
Beni gördü.
Kırdığın gibi aşağı düştü.
Oha! Oha! Oğlum iki maçı da kazandık bu arada, çok iyi zamanlama.
Evet çok iyi. Abi kırdığı adam da bu arada anlamadı ne olduğunu bence şu anda.
Evet, şu an kuduruyordur. <laughs>
Neyse hadi gel. Abi videoyu kapatalım artık. Çok güzel oldu. İki maç kazandık. İki maçımızı da kazandık. Nok abi gel yanıma kapatalım videoyu abi. Gitme hiç ortaya, bırak başımı maçı boş ver.
Tamam.
Ben çıktım bu arada.
Neyse abi bu videoda böyle oldu.
Hava geçtim de.
Ya sıkıntı yok ya.
Neyse.
Sen de konuş. Neyse bayağı iyi oldu bu arada. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi hadi.
Görüşürüz.
Bay bay.